Herkese merhaba. Bugün Stack Colours oynuyoruz. Adını <laughs> söyleyemediğim bir oyun. Evet, bu şekilde başlıyorum. Böyle kule yapıyoruz ve en sonunda kuleyi fırlatıyoruz. Ee, ve kuleyi böyle uzağa e, fırlatmaya çalışıyoruz. Bakalım tepeden mi açtık? Açtık. Ve oyun bize e, sonra, yani kuleyi fırlattıktan sonra ne kadar e, uzaklıkta fırlattığımızı söylüyor. Bu yuvarlak şeyler ne hiç anlamadım ama.
Para.
Oo, gerçekten mi?
Evet.
Hayır. Hop. Şimdi buraya tıklıyoruz. Ve fırlatıyoruz. Evet, ben bir kere e, en yüksek puana gelmiştim bonusların oralara.
Bonus.
Bakın burada bonus var. beş nokta dört yapmıştım. Hatta bonusa hmm. bir tane küp uçmuştu. Evet, bin yetmiş beş tane toplamışım herhalde.
Bizimki de yok.
Öyle gözüküyor. Evet, devam edelim. bin yetmiş beş lira verdi oyun bana. Evet, yeşile başlıyoruz bu sefer. Hadi bakalım. Aa, hayır. Hmm. Yenildim hemen. Ne kadar küp topladıysak oyun bize o kadar para veriyor.
Ya da rekorumuz kadar.
Evet, o da olabilir. Oo, dönüyoruz. Burada dönmek şaşırtabilir. Evet. Şimdi buradaki paraları da alayım. Hayır, kaçırdım. Hayır, bu olamaz. Şu beşlikleri alıyorum. Galiba bu tur iyi <laughs> yapamadım. Oo. Aa, ne oldu ya? Hmm. Of. Bunu yapmak zorundayım herhalde.
Çarpı çıktı.
Evet, çarpı çıktıysa hemen tıklayalım. Evet. Tıklıyorum. Hadi başlayalım. Bu arada buranın çıkınca, bura, e, böyle bir tepeye çıkınca e, aşağıdakinden bir farkı olmuyor. Aşağıda da aynı şeyi veriyor. Sadece e, burada bir de para veriyor ve aşağıda diğer renge dokunabilirsin ve o şekilde küplerin gidebilir. Öyle bir şey var. Ben de o yüzden hep yukarı çıkıyorum.
Hadi bakalım. dört sıra var burada. Yok, beş herhalde. O şöyle hepsini toplayalım. Şu an dokunmuyorum hiç. O buraya çıktık. Bu kadar uzun mu oldu bu kule? Şurada. Evet. Şimdi buraya tıklayarak gücümüzü arttırıyoruz. Ve fırlat. Hmm. Hadi bakalım.
Bonusa gelebilecek mi?
Of, bonusa bir sürü düştü.
<gasps> Bonus. Bonusa geldik yani.
Evet. Hmm. dört bin seksen iki tane. Çarpı çıktı ve tıklayalım hemen. Uf. Devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Tabii ki de buraya çıkıyorum. Evet. Burada tam sırayı ayarlamak biraz zor yani. Şimdi burada yeşile girdim. Yeşilin sırasını tutmalıyım. Evet, beşlikler gelsin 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 gelsin. Hani böyle bir tane özelliği var ya. Böyle büyüyor şey, e, küplerimiz. Böyle he, işte bu çok güzel bu özellik. Bütün hepsini topluyorsun.
Evet, keşke hep olsa.
Evet, hep olsaydı çabucak kazanırdık. Evet, şunları alalım.
Ama biraz zor olma, olmasını istiyorum.
Ha! Evet, zor oluyor. Bakalım bunları da şey yapalım.
Bayağı uzun oldu kulemiz.
Ve tıklayalım bakalım bu sefer bonusa gidebilecek mi? Ve fırlat. Hadi bakalım. Uf, uçtu.
Uçtu.
Bonusa bir sürü gitti.
Bonus, bonus.
Evet. Bonusa gidince artı beş diyor. Evet, üç bin iki yüz elli tane. Evet, devam edelim. Tıklıyorum. Bu sefer daha mı büyük? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Bence daha büyük.
Evet, büyümüş. Büyüdükçe kolaylaşıyor.
Evet.
Sanki ilk bölüm. Hı, çabucak geldik ya. Bonusa ulaşmamı istemiyor oyun. Ve fırlat. Evet, bonusa hiç gelemedik. Yaklaşamadık bile. Çok fazla. Ama yani üç nokta dört.
Ya.
İyi yani. Evet. Devam edelim. Şimdi e, ne yapıyoruz burada? Evet, çarpıya basıyoruz ve devam edelim.
Evet. Son bir tur girelim. Evet, başladım. Devam edelim. Buraları çarpmamam gerek. Evet. Buradan da paraları toplarken küplerimi de alayım. Aa, kırmızıya geçmişiz. Beşlikler gelsin. Şöyle şunları da sarıya geçiyoruz. Bu geçişlerde çok dikkatli olmamız gerekiyor. Mesela yani biz yeşilken sarıya geçebilir. Yani o zaman küplerimiz azalabiliyor. Burada dikkat etmemiz gerek. Ve en sevdiğim bölüme geldik. Evet, beşlikler gelsin. Şuraya gel. Oy. <laughs> Hayır ama ben ilerletemiyorum bu. Takıldı. Evet, iki yüz kırk bir tane toplamışım ve fırlat. Şimdi çok yaklaşamadım diyecektim.
Çok yaklaştık.
Yaklaşmışım. Aa, hatta bir tane gitmiş bonusa.
Evet, bir tane daha gitti.
Bir tane daha. Evet, bonusa yaklaşmışız. Bu sefer de. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.